Boya Sanayicileri Derneğimizin zaten 2 yılda bir gerçekleştirdiği bu kongre hem önemli buluyorum hem de güzel buluyorum. Zaten biz İstanbul Kimyevi Maddeler ve Mamulleri İhracatçı Birliği olarak da BOSAD'la beraber bu konuyu çalışıyoruz. Hem boya sektörünün gelecekle ilgili planlarını yapması için vesile oluyor. Hem de aynı zamanda Ar-Ge, inovasyon ve diğer hizmetler için de bir altyapının geliştirmesi anlamında önemli bir katma değer sağlıyor. Dolayısıyla başarılı bir fuar. Uluslararası olması çok önemli. Özellikle uluslararası olduğu için de tabii yurt dışından gelen katılımcılar var. Ve bu sene 30 ülkeyi de geçmiş gördüğüm kadar, o da çok büyük bir başarı. İnşallah bu geliştirerek devam edecek. Burada şimdi katıldığım kısımlarda dijitalleşmenin öneminden bahsedildi. Özellikle dijitalleşmeye biz de çok önem veriyoruz. Hatta bizim Kimya Teknoloji Merkezimizde dijitalle ilgili bilişim vadisinde hizmete açtık. Dolayısıyla inşallah hem Türkiye'de hem sektörümüzle beraber yurt dışında beraber çalışmalara devam edeceğiz.